Sanma ki içmişim, sanma ki sarhoşum, günlerdir, aylardır, yıllardır yorgunum, yorgunum. Merhaba dostlarım, nasılsınız? Ah ah, bahtı kara ülkenin bahtı kara insanları diyeceğim. Yani gerçekten ne diyeyim, yani şu an diyecek başka şeyim olabilir mi sizce? Olamaz tabii. Efkarlıyız, hepimiz acılıyız. Gerçekten genel ülkenin bu depremle başlayan, harap olan binalarından sonra genel aurası gerçekten çok fena etkilendi. Yani ben de şu an böyle efkarlı, acılı, hani bir şeyler yapıyorum, konuşuyorum. Acaba depremden kurtulan insanlarımıza denk gelir de onlara birazcık neşe, umut olabilir miyim diye böyle kendimce konuşmalar çekiyorum. Ee, bu yüzden bu günlük sohbet yayınımda akşam akşam hiç öyle hüzünlü şeyler söylememeyi seçiyorum kardeşim. Umutlu şeyler söylemeyi seçiyorum. Hatta karşınıza çıkıp size moral olsun diye şurada, yani enerjim müsait olsa, ki benim de enerjim müsait, şurada böyle vallahi göbek dansı yapmak isterdim sadece sizi neşelendirmek için. Şaka değil kardeşim, ben şaka yapmam. Ha, benim bazı konuşmalarım komiktir. Böyle bir salak salak hakikaten komik şeyler ortaya çıkar ama bunların hiçbiri şaka amaçlı değildir. O benim en doğal halimdir. En doğal halim bile komik, ben ne yapayım kardeşim? Ben kendimde olandan yana konuşuyorum. <laughs> Saat yirmi iki on. Günlerden pazartesi. Vallahi şakülümüz şaşmış. Tabii ülkenin keyfi tıkırındayken pazartesileri yasak elmayı izliyorduk.
Benim öldürmeme gerek yok. Ben öldürmem, süründürürüm. Sensin cadı. Beni tanımıyor gibi konuşuyorsun. Ben aptal olmam, aptal ederim. Bana akıl verirken kalanı sana yetmeyecekse sakın benim için risk alma.
Dört gözle bekliyorduk. Şimdi artık bırak beklemeyi, hani ay çekemediler de üzüldüm demeyi, yasak elma falan herhangi bir dizi, film aklıma bile gelmiyor. Gerçekten aklımız, her ne kadar ateşin düştüğü yerde olmasak da aklımız hayatları yarıda böyle kesilen, kimi göçmüş olan, kimi göçmemiş ama elindeki her şeyi kaybetmiş olan vatandaşımız da. Oh, şöyle bir efkar sigarası çakayım, kusura bakmayın.
Böyle işte. Vallahi insanın derdi enteresan değil mi kendine? Nasıl bir dünyadayız ya? Bir tane deprem belgeseli gibi hani bizzat gerçek haberlere bakarak günden güne altı Şubat'tan bu yana ortaya çıkan gelişmeleri sırasıyla görüntülerle falan ele alarak bir deprem belgeseli gibi bir sohbet çekmeyi düşünüyorum. Onu yarın yaparım inşallah. Bu arada bir tane izleyenim ve aynı zamanda sürekli görüştüğüm bir kardeşim gönüllü olarak deprem bölgesine birkaç kişiyle birlikte yola çıktı. Bugün, belki dün oradaydı. Bende zaman kavramı falan da gitti. Bir de teskin edici var. Düzenli alıyorum işte altı ay kadar almam gerekiyor. Onu da üç gündür almayı unutmuşum. O yüzden biraz zaman kavramım kaymış durumda. O arkadaşım videoları bana akmaya başladı. Söz verdim. Senin isminle, yani senin emeklerini ve bütün bu tabloların bütün gençlere ve geleceğimize ibret olması amacıyla sana bunu ben editleyeyim dedim. Kendim anlatayım. Araya senin konuşma seslerinde çekimlerin girsin dedim. Böylece biz de tarihe bu kara günü not düşmüş oluruz dedim. O da kabul etti. İsmini söyleyeyim şimdi. Kafa gidik kardeşim. Bugün hiç normal bir durum değildi. Şimdi bakalım. Bak size o arkadaşı da söyleyeyim. Abi öyle gerilerde kalmış ki. Hayda, indirdim bütün videoları, adına dosya açtım. Deprem klasörünün altında onun ismine dosya açtım. Şimdi söyleyeceğim de otuz bin tane şey yapmışız ya. Heh, Zeki Dursun kardeşim. Hmm, Zeki Dursun kardeşim. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bak bak bak, bir sürü videolar attı. Oraya vardılar. Yani Zeki Dursun kardeşime söz verdim. Bunu yarın bütün ciddiyetimle günlük sohbet şeklinde hani bünyemizce oradan gelen Zeki Dursun tarafından gönderilmiş görüntülerle birlikte kısa bir belgesel tadında yapacağım. İnşallah. Tabii burada en büyük ibret ne yani? Ha bakın, ahlakınızla yaşayın, dininize sahip çıkın, örf ve adetlere göre yaşayın. Modernize metropol insanlarına uyum sağlamayın. Bak Allah helak eder diyenlerden asla değilim, asla değilim ve bu yalandır, böyle bir şey yok. Allah kimsenin ezilmesini istemez. Yani şeytanı bile yaratmış Allah ya, ne diyorsunuz? Şeytanı bile var ediyor. Yani bu tamamen ülkemizdeki, bu yöredeki özellikle ve belki İzmir, özellikle İstanbul bu anlamda çok karışık, çarpık şehirleşmeyle ilgili bir ibret tablosudur. Çıkarılması gereken en büyük ders kesinlikle ve kesinlikle, burada hiç politik olmayacağım.
Delikanlı gibi söylemem lazım ki bizim de yapacağımız bu kısa belgeler içeren belgesel tadındaki günlük sohbetlerin tek odak noktası kardeşim almamız gereken dersler. O nedir? Yapı denetimi, değil mi? Herkese ruhsat verilmez kardeşim. Etriyesinin donatısını, betonun kolonunun kirişini sağlamlığını ölçmeden böyle herkese izin verilirse kusura bakmayın binaların bazıları tuz buz halinde böyle toprak yığını haline gelirken diğerleri hiç kımıldamamış bile, hiçbir yeri çatlamamış şekilde aynen kalabilir. Ya gerçekten yani yapı denetimi çok önemli, imar planları çok önemli, verilen izinler çok önemli, ruhsatlar çok önemli. Bunların denetimi gerçekten böyle Almanya'daki gibi, Almanya çünkü mimari açıdan en sert prosedürlü ülkelerden biridir. Yani Almanya'daki gibi ciddi hale gelmeden yani her yedi şiddetinde böyle yüreğimiz ağzımızda, canlarımız öte tarafa geçmiş şekilde dona kalacağız. Buna devam edeceğiz. Yani eğer böyle olursa onun için en büyük ibret budur. Yapı denetimi gerçekten doğru dürüst kendini taşıyabilecek yapılara ruhsat verilmesi ve bunların gerçekten çok sıkı şekilde denetlenmesi en büyük ibret budur. Düşünsenize Japonya'da deprem olurken ki kısa videolar tabii sosyal medyada dolaşıp duruyor. Kardeşim kadın çocuğuna mama veriyor, bütün ev sallanıyor, tıngır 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 şöyle bir bekliyor. Hatta arada mama vermeye devam ediyor. O kadar güveniyor ki sallansak da bir şey olmaz. Kayar sistem içinde zaten bina kendini toparlar diyor. Abi çekimi gördüm. Yani tangur tungur tangur tungur oluyor. O durum burada olsa yani götümüz üç buçuk atar kardeşim. Orada kadın mamasını yedirmeye devam ediyor. Şöyle bir duruyor, bekliyor. Çocuk korkar ne olur ne olmaz diye. Yani aslında yedi, yedi buçuk hatta sekiz şiddeti bunlar artık doğal kabul etmemiz gereken şeyler. Yani elin adamları gördüğünüz gibi sıfır yıkıntıyla, sıfır sıkıntıyla yedi hatta sekiz şiddetinde depremden çıkıyorlar. O kadar basit.
した。それが午後にじよんじゅうろっぷんごじゅうびょう。一変しました。分ほどで収まったと思われたその時。
映像から地震。
Yani biz çocuk oyuncağı gibi kendimizi batırdık yine. İşin en büyük ibret noktası da budur. Bunu da görmeyenler, yani bunun bu sebeple olduğunu görmeyenler, affedersiniz, biraz aklen kısıtlıdır. Kesinlikle bu konuda dobra olmak zorundayım. Hem ben arıza adamım kardeşim. Öyle. Dumanım da şifalıdır. Valla. Hadi Supreme Kafe. Neymiş bunun ismi? Gano Excel. Supreme. Supremo mu? Öyle bir şey. Acayip bir şey var. Reishi biberi mi mantarı mı böyle baharat kokuyor. Yeşil biber falan kokuyor. Garip bir şey. İlk içtiğinizde böcek ilacı zannedersiniz. Ama reishi mantarı falan var. Hani kahvenin gerçekten vücuda yararlısından alıyoruz. Az yiyoruz, çok su içiyoruz.
Gano Cafe Mocha, kahve, kakao ve Ganoderma lucidum özünün bir kombinasyonudur. Otantik, yumuşak ve kremalı bir kahve lezzeti sunmak üzere harmanlanmıştır. Menşei olarak yerel nitelik taşısa da lezzeti uluslararası ölçeğe ulaşmıştır. Stres ve zihin açma kahvesidir. Okul çağındaki çocukların zihin gelişimini destekler. Odaklanmayı, konsantrasyonu artırır. Stres ve gerginliği ortadan kaldırır. Pozitif güç verir. Libidoyu artırır. Unutkanlık ve zihin dağınıklığı giderilmesinde etkilidir. Alzheimer, demans, Parkinson, M S ve bunlar gibi hastalıklarda alınabilecek takviye bir gıdadır. Dikkat dağınıklığını önler, sinir sistemini olumlu etkilediğinden sinir sıkışması, boyun, bel fıtıklarında ve migrende etkilidir. Kalbi olumlu anlamda besler. Her bir poşet bir fincan içindir. yüz elli mililitre kaynamış suyla karıştırarak servis edilir. Öğün önceleri boş mideye içilmesi tavsiye edilir.
Yani bu depremi en kötü haliyle yaşayıp da kurtulan insanlar var. Bizim tanıdıklardan da var. <coughs> Evi ocağını kaybetmiş, gitmiş halasına, teyzesine, onlara kalmaya işte başlamış falan, onlara gitmiş. Gerçekten çok zor. İnsanın bir kere kendi mekanından kopması kadar çok zor olan bir şey yok kardeşim ya.
Ben eşimle birlikte iki günlüğüne tatile gittiğimde bile kendi mekanımı özlüyorum ya. Düşün, tatile gidiyorsun ha. Depremden dolayı falan bir yere sığınmıyorsun. Öyle olduğunda bile ve insanlar evinden ocağından oldu. Gerçekten yani o taraflar berbat, Hatay berbat durumda. Kahramanmaraş ne durumda onu anlamıyorum. Hep nedense akşamları biz yatmadan eşimle açıyoruz. Dün de açtık geç saatte, iki küsürdü yattığımızda. Gene hep Hatay sokaklarında, bomboş sokaklarda geziyorlardı. Ölenler, kalanlar artık anlatmama gerek yok. Onları burada sergileyecek değilim. Ama demin de söylediğim gibi o kardeşimin, çünkü bugün bizzat orada yardımlarda bulunuyor ekip olarak, gönüllü olarak gitti. Onun gönderdiği özel çekim videolarla birlikte yarın çok güzel böyle gerçekçi, uzun yollu bir günlük sohbetle yine sizlerle olacağım. Dikkat ediyorsanız bu aralar her gün bir şeyler koymaya çalışıyorum. Çünkü yani benim yapabildiğim en güzel şey bu. Değil mi? Size böyle bir dostane, bir abi gibi, bazen kardeş gibi, ne bileyim bazen baba gibi, bazen ana gibi. Ha, ana değil tabii canım, Allah erkek adamız. He. Ana gibi doğal doğal muhabbetler ediyorum. Bazen dersler çıkarıyorum. Haddimce öğütler verir gibi yapıyorum. Tecrübelerimi paylaşıyorum veya o anki aklıma düşen buluşları paylaşıyorum. Değil mi? Doğalız yani. Doğalız. Ben size konuşuyorum işte. Ha, barımdan konuşuyorum. Önümde içki yok, bir şey yok. Bir tane küp gibi cuara var. Şurada Supreme Ganoizel kahve var. Nasıl? Bakayım. Deprem konusunda da bölücü olmaya kalkanlar. Yavaş yavaş atarınızdan, sinirinizden arındınız mı bakayım? Çünkü biz bizzat bireysel olarak bazı ailelere yardım ettik ve etmeye de devam ediyoruz. Ne bileyim, hanımefendi mesela bizi arıyor. Ya hanımefendi diyorum işte, evin oradaki hanımı bizi arıyor. Doğrudan ona yardım ettik. Bayağı yani dişe dokunur yardımlar ettik. Başka türlü yardımlar da başka taraflara ettik. Öyle yani. Hani bir zahmet ben de kendi iş alanımda veya hobi alanımda tabii ki tadımı bulmaya devam etmek istiyorum. Çünkü gerçekten bakın, bizler tadımızı bulmazsak, umudu, neşeyi hiç yansıtmazsak ne olmuş ki? İstersen ayda elli bin lira yardım yap. Ne olur ki? Al parayı gömdüm. Lan bankmatiğe gidip çekecek imkanları olmayan insanlar var şu an yani. Neresine göndereceksin? Bankaya gidemiyor. Anladın mı? Yani istediğin kadar paraya göm ki artık bazı haber videolarında veya mesajlarda duyuyoruz. Birebir depremzedelerden bile geliyor. Artık yeterince erzak, giyim, yiyecek, içecek her şey var ama bunları artık o kadar çok gönderiyorlar ki diyor. Yani kenarlara atıp öyle oralarda tutuluyor, istifleniyor filan diyor. Mühim olan bizlere yer sağlamak diyor. Yani değil mi?
Bir de umut. Yani umut kardeşim. Tabii evin yok, ocağın yok, üşüyorsun, donuyorsun, yardım bekliyorsun. Neye umut falan diyeceksiniz. Kardeşim hayır, ben şu an burada depremzede değilsem kendi neşemi çok da kısmadan diğer insanlara, depremzedelere veya depremzede yakınları olanlara iletmek isterim. İletmek isterim ki yani bir umut, bir gülen bir insan görsünler. <clears throat> Bu hayatın bir iki ay sonra daha güzel olabileceğini görsünler. Ben gerçekten böyle hareket ediyorum. Ben de bütün gün şimdi yardımları anlatsam, deprem videoları burada, sohbetleri onun üzerinden yapsam filan, yani ne olacak? Herkesle aynı. Dertli, çilekeş, dertten başka hiçbir şeyden bahsetmeyen o sıradan insanlar gibi olmaz, ol, olmaz. Ol, olmaz olur muyum? Olmaz olmaz mıyım? Olur olmaz mıyım? Anlayamadım. Kafa gidik zaten, siz tamamlayın. Üç gündür unutuyorum Cipralex'imi almayı. Bugün gitme fırsatımız oldu. I have a watcher, watcher, yeah. Whose name is Sweetie, Swedish, Sweetie. And <clears throat> now I'm pumping my smoke to her. <laughs> Sweetie, hi. Öyle ne zaman sigara sahnesi görse Sweetie diye bir şey, belki biri yani. Türk mü yabancı mı bilmiyorum. Hep İngilizce yazıyor. Dakikasıyla yazıyor. Burada bol duman var, burada bol duman var. Ben önce şey zannetmişim dostlar. Dumana karşı falan eyvah dedim. Hatta onun ilk daha ne olduğunu anlamadığım zamanlarda eleştiri zannedip altına e, bundan sonra ama İngilizce olarak bundan sonra hemen hemen hiç sigaralı çekim yapmamaya özen göstereceğimi söylemiştim. Gerçekten öyle istiyorum ama şu an abi dertliyim ya. Yani hepimizi sarıyor abi bu aura. Onun için hani ondan sonra anladım ki dumanlı sahneler hoşuna gidiyormuş. Sweetie bilmem ne diye bir şey görürsünüz belki. Hi sweetie, now I'm smoking Adıyaman tobacco cigarette. Pratiğim fazla yok kardeşim. Gramerim çok iyiydi. İzmir Özel Türk Koleji'nde ortaokulu okumuştum. Sonra annem beni İzmir Atatürk Lisesi'ne aldırmıştı. Herhalde özel okul fazla mı belimizi büktü, ne yaptı falan artık parasıyla falan, o yüzden.
Yani temelim çok iyi ama hayat alanında İngilizceyi kullanmazsan yavaş yavaş cümle kullanma özelliğin, yeteneğin azalıyor. Deneyimin azalıyor. Yani kelimeleri fazla bulamıyorsun. Pratiğin hiç yok falan. Öyle şeylerim var yani pratiğim epey az. Gramerim ne kadar iyi olursa olsun şöyle derdimi anlatıp karşımdakinin derdini anlayabilsem de ustaca bir İngilizce konuşan insan gibi değilim. Gerçekten. Orta derecenin biraz üstü diyelim. İyimser sonuç yani. İyimser bakışla. Kocaman barın olacak böyle üç buçuk metre. Salonda da üç buçuk metre barı bir hayal edin. Çizin bakın az değildir ha. Bizim salon neredeyse uzunlamasına tam boyunu geçişleri hariç kapatıyor yani bar. He. Eşim sağ olsun. Çok uçuk bir insan. Çok uçuk bir kadın. Ya uçuk dediysek parti parti dolaşan türden böyle sosyetik <laughs> değil tabii ki. Biz sosyetik olur muyuz lan? <laughs> Altımda şu an pijama pantolonu var. Böyle sosyetik mi olur? <laughs> Benim isterse milyonlarım olsun kardeşim. Ben gene en doğal şekilde yaşarım. Hiç evin içinde böyle ipek rofteşembır mı deniyor böyle sabahlık mabahlık öyle dolaşanlar var. Öyle şal desenli şeylerle ben dolaşmam kardeşim. Ne yapayım abi? Kıçıma donumu geçiririm. Don atlet yatarım genelde. Ondan sonra bu pijama pantolonunu giyerim. Buradan gösteremiyorum. Bak ama görüyorsun abi pijama pantolonu, bunu giyerim. Direkt böyle de çalışmaya başlarım. Akşam bir farkım var. Gündüz kıyafetimle yatmıyorum. Pijama pantolonu benim iş kıyafetim. Bunu çıkarıp donla yatıyorum kardeşim. Bu kadar da doğalım. He. Nasıl iyi geliyor mu? Pazartesi pazartesi, akşam akşam beni görmek böyle benle normal bir insan gibi sohbetlemek iyi geliyor mu? Ama çok da normal olduğumu zannetmeyin ha. İçeriden mesajları, metafizik deneyimleri falan anlatan kişi de benim ha. Şu an geyik yapıyorum rahat olalım diye. Benim de bir dünya tarafım var, dünyevi tarafım. Şu an dünyevi tarafımla rahat rahat takılıyorum o yüzden. Yoksa ben burada yağdırırım uzaylı mesajları gibi. Öyle nereden çıktı bu adam, bu hangi yıldız sisteminden dersiniz. Gerçekten aslında o, o benim en üst mertebe hay, e, şeyim. Üst benliğim yani. O benim üst titreşim yansımam. Şu an burada hafif titreşimi düşürülmüş şekilde karşınızdayım. Lakin biraz da efkarlı ve sıkıntılıyım.
Eee, <clears throat> ee. Bu gıcık da böyle geliyor. Tütünü her aldığımda bir az bir farklı oluyor, tamam mı? Tütüncü, tütüncülerin şahı abi. Abdullah Tobacco, Bornova Erzene Mahallesi'nde. Bekirciğimden alıyorum. Bir de Timur var. Timur, Timur'du galiba diğer genç arkadaş. Eyvah, yanlış söylediysek yedik ayvayı. Gene de ne kadar alırsan al, en sonunda iki hafta sonra gittiğinde orta veya hafif olarak aldığın tütün bir öncekiyle farklı olabiliyor. Bu da böyle genizde gıcık yapıyor tabii doğal olarak. Ama ben hiçbir zaman içime çekmediğim için yani tütüncüye buradan koşarak hiç nefes darlığı çekmeden gittiğimi biliyorum. O anlamda iyi durumdayım yani. Tabii nikotini beyin alıyor. Damaktan, dilden, değil mi? Dilden, damaktan, makattan sürekli nikotinle haşır neşiriz. Sabah ikinci cuvarayı çakmadan evde kimseyle konuşmaya girmiyorum çünkü saldırabilirim. <laughs> Öyle işte. Dağınık bir şekildeyim. Bir geçiyordum, uğradım. Varsa aranızda depremzede olan, şu an hayata dönmüş olan, sizi seviyorum. Allah yardım etsin. Bizler yardımlarımıza devam edeceğiz. Birebir, özellikle birebir yardımlarımıza devam ediyoruz. Depremzede tanıdıklarınız varsa onlara buradan bol selam. Keşke şöyle bir izleseler de beni, bir rahatlasalar onlar da. Bak kim böyle kamera karşısında geviş getirir. O kadar rahatız. Çünkü doğallığı ve rahatlığı, biraz özgürlüğü anlatıyorum ben insanlara kardeşim. İşte böyle. Saate bakalım. yirmi iki otuz. İnanmak ister misin? Pardon ya, ne inanmak ister misin ya? Diyorum ya abi, üç gün teskin edicini almadım. Edicimi. Bugün onun için biraz böyle bir sanki hani içmiş gibiyim değil mi? Alıştı mı bünye, bu sefer almayınca sarhoş gibi oluyorsun. Hadi o zaman. Herkese iyi akşamlar. Kahve bitti kızım, yenisi gelsin. Hadi yayını kapatıyoruz. En yüksek aşkız biz.